Bir şey olmaz ya.
Başladı mı?
Hı hı. Başlattım da bir toparlanırlar. Bir 10 dakikaya gelen giden var orada, ben de bir şey bakayım. Hı hı. Yeni yeni bildirim gidiyor.
Evet, yeni bildirim. Şimdi
Bana geldi mi? Evet.
Aleykümselam. Aleykümselam kardeşim. Arkadaşlar biraz çoğalalım. Bu arada kusura bakmayın, yemek de yiyorum bir yandan. Malum söz verdik. İyi kardeşim, hamdolsun. Sen nasılsın? İyisin inşallah. Umarım güzel bir yere gider yavrumuz. Görüntü ses nasıl bu arada? <laughs> İnşallah kardeşim. Vallahi saymadım ama bayağı kalabalık yani. Bakalım o şanslı kişi kim olacak? Yeni gelen arkadaşlar hoş sefa geldiniz.
Tamam sağlar.
Abi bak burada 20 kişiyiz. Bir beğeni istiyorum sizden. <laughs> YouTube'da ilk yayınımız. Bundan sonra Ramazan boyunca bak 45 kişi olduk, çok güzel. Akbaşlarla sahura doğru yapacağız inşallah. Kusura bakmayın, bir yandan karnımı doyuruyorum.
İşten güçten anca fırsat bulduk arkadaşlar. Çekiliş hazır. Burada herhalde bir 50 kişi var. Ben tek tek isimleri de <clears throat> okuyacağım. Hani yorum yapıp da ismini yazmadığım varsa onu da düzeltiriz en azından. Ekleriz. Niye yanıt vermiyor? İnternet mi gitti acaba?
Bağlı değil misin buraya?
Bağlıyım. Tüp yanıt vermiyor diyor.
Yok. Bağlı. Evet var.
Canlı yayın duraklatıldı yazıyordu zaten.
Abi arkadaşlar geliyor mu? Görüntü ses. Bir YouTube'dan kaynaklı bir sıkıntı yaşadık. Bak 100 kişiden 14 kişiye düştük ya.
Atıyor ki yayını.
YouTube'dan dolayı. Şu an nasıl görüntü ses?
Biraz daha koyayım mı?
Abi hoş geldin Fatih abi, selamlar. Seni de yazdım kral. <laughs>
Sesini de var kesin.
Birazdan isimleri sayacağım. 2 dakika bir şeyler diyeyim affınıza sığınarak. Hem toparlamış oluruz.
Babaannem.
Eyvallah abi. Ses görüntü ise sıkıntı yok. Demin 100 küsür kişiydik. 81'e düştük. Yani bayağı da kalabalık. Tekrardan göstereyim ben size. Hatta şurada isimleri tek tek okuyabilirim. İsimler yazılı. Eyvallah abi. Ya isimleri tek tek okuyorum. Davut Bas, Kemal Berber, Pony 766, Ersin Kılıç, Emin Demirhan, Hüseyin Altınsoy, Çiftlik Yaşantısı, İrfan Can 957, Samet 24123, Samulan Samet, Mai Mai, Munzur Yıldız, Neslihan, Şahin Kuşkovan, Doğan Dere, Enes Yekta Gezer, Vesip Cebrailov bizim Azeri arkadaşımız, Furkan Sarıkaya, Muhammed Baran, Muhammed Çağıl, bizim Muhammed abi, Fatih Tunalı, Muhabbet Kuşları, Osman Karabacak, Murat Kısacık, Samet Altınarı, Baki Bas. Varsa eksik ismini yazmadığımız söylesin. Hemen yazayım.
Çok tuzsuz. Tuz yok.
Arkadaşlar ismini yazmadığım varsa söylesin. Ses görüntü iyi mi? Dondu mu?
YouTube'a yanıt vermiyor.
Allah Allah. Abi niye böyle yaptı bu ya?
YouTube'la alakalı. Ah bak.
Geldim bir kontrol etsene.
Evet, 43'e düştü.
Hı?
43'e düşmüş.
Bir 5 dakika daha duralım. Nasipse başlatacağım. Sayımız belli olsun. Sayımızı kaçırmayalım. Sonra abi ben burada yoktum. İşte benimki niye olmadı? Gene
Yapıyor. Tahmin edeyim.
15'e düşmüş.
abi donup duruyor. Hemen bir an önce yapacağım da. Sayıyı bir belirlesek sağlam.
Kaç kişinin var?
Hı?
Çekilişte kaç kişinin ismi var?
Abi çekilişte hemen sayayım.
Toplam sayısı yazması lazım abi.
Toplam sayı yazmıyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 22, 24, 26, 28, 28, 30 kişi falan.
Okuldan yapsaydım keşke.
Ya.
Yüzü buldun mu ya?
Hı?
Aynen. Yüzü buldum yap.
Yüzü buldun mu? Attın mı?
Arkadaşlar ses görüntü nasıl? Ya demin çok iyiydik de YouTube arada hata veriyor. Benden kaynaklı değil, kusura bakmayın. Birazdan başlayacağız. Biraz daha toparlanalım.
Tuzunu başta atacak.
Evet. Su dolmuş. Tuzunu baştan atacak.
Şu an sorun yoksa bir sağlam bir sayıyı tutalım. Çünkü şu an yayında 23 kişi gözüküyor bende.
24, 23,
Çekiliş sayısına eşit değil. Yani haksızlık olmasın. Bekleyelim biraz daha.
Soyacaklar.
Umarım güzel bir yere gider. Bakalım o şanslı abimiz, kardeşimiz artık kimse nasıl bir nasibi varsa. <laughs> Biraz daha bekleteceğim sizi. Çünkü sayıyı şu an tutturamıyoruz. Belki çıkan arkadaş burada olmayacak. Hak geçmesin istiyorum. Evet abi, Afşin ve Zaran yavrusu.
23.
İkisi de çok üst düzey köpekler.
Aç kapa yap, aç kapa.
Kesinlikle abi. Bir doğasını alırız artık.
Aç kapa yap, aç kapa.
Amin abi, hayırlı uğurlu olsun şimdiden. Biz insanları beklerken insanlar gitmeye başladı. Acaba yayında mı sıkıntı var? Kardeşim vereceğim yavru dişi mi erkek mi? Şu an bir 10 günü var annenin doğumuna. Yani yavruları görmeden bunu kesin bir şey söyleyemem. Yavru sayısı dişi mi çok erkek mi çok ona göre bakıp öyle vermek istiyorum. Yayını bir yenilesek mi acaba ya? Aleykümselam Baki, hoş geldin. Ya demin 100 küsürdük bak, birden düştü. Benim iki kere YouTube hata verdi bende. Niye böyle oldu bilmiyorum.
Aç kapa yap istiyorsan. Belki yayında sorun.
Abi ben affınıza sığınarak bir sigaramı yakıp başlatacağım ya. Artık gelmeyen arkadaşlar kendi kaybeder. Ben burada 15 dakika oldu, hem sizi bekletiyorum hem kendim bekliyorum. Kusura bakmayın, yemek de yemek zorundaydım bir iki parça. Aleykümselam Osman.
Bas gitsin.
Hadi.
Burada olmayanın yerine bir daha çevirsem şimdi haksızlık olur mu? Yani gönül koyar mı insanlar? Bir de işin o tarafı var.
Aç kapa yap.
Muhabbet
Bir kere aç kapa yapsın. Belki yayında sorun vardır sonra.
Bakın size göstereceğim. Tek tek kendiniz de kontrol edin.
Aleykümselam. Hayırlı akşamlar. Muhammed abi valla dediğin doğru abi, demin 100 kişiydik, birden düştü. İki kere YouTube hata verdi. Hani isimleri burada görüyorsunuz. Abi gönderim bana ait değil. Gönderim dediğim gibi bu bir hediye. Gelip kendiniz almanız lazım. Ya da yine yardımcı olurum yani elimden geldiğince ama ya alacağınız köpeklerin kanatlı çok sağlam. Ya kim alacaksa işte kime düştüyse o yavru gerçekten çok şanslı bir insan. Eyvah, benim şarjım da az.
Şarj makinesi. Şarj makinesi var.
Bakın herkesin gözü önünde başlatacağım birazdan.
Takım şarkı mı?
Gördünüz, ismi yazmayan varsa söylesin. Yok yok, takıyorum şu an şarjı. Abi dur. Bir dakika arkadaşlar. Tamam. Şunu bas. Evet, şarja da taktık. Evet chat, ne diyorsunuz? Başlayalım mı? Bekleyelim mi?
Başla.
Oylama yapıyorum bak. Demokratik bir ülkedeyiz. <laughs> Ona göre söyleyin. Başlamak istiyorsanız.
Aa, uyan lan. Niye oraya basıyor?
Bu mübarek gecede <laughs> hadi hayırlı uğurlu olsun. Basıyorum arkadaşlar. Hadi bismillah.
Makiye çekecek. İçimden öyle geçiyor.
Bakalım kime çıktı yavru.
İçimden öyle geçti. Makiye çekecek.
Ulan tüh, çarkı falan sesini açmadım. Osman Karabacak. Ulan Osman Karabacak, sen nasıl bir <laughs> şanslısın. Adamın kalbi temiz kardeşim.
Yayında mı?
Arkadaşlar 10.000 abonede kangal yavrusu gelecek. Yine bu şekilde yapacağız. Gördünüz bakın hani herhangi bir hile hurda bir şey yok. Neyse hak neyse odur. Osman'ın adı yazdı işte orada.
Çocuk voley yazmış.
Osman gerçekten şanslı bir adamsın. Tebrik ederim kardeşim. Hayırlı olsun, hayırlı uğurlu olsun. Ankara'da mısın? Artık bir şekilde gönderir sana. Osman bak burada kaç kişiyiz? Bu damar çok sağlam. İnşallah güzel bakarsın. Bu köpeğin de takipçisi olacağız. Türkiye şampiyonunun yavrusunu aldım. Allah utandırmasın. Ben bunun ekran görüntüsünü de alacağım. Dişi erkeği şu an 10 günü var dişinin, doğum yapacak. Nasipse o zaman belirleyeceğiz dişi mi erkek mi. 10.000 abonede bir çekilişimiz daha var arkadaşlar. 15.000 abonede bir çekilişimiz daha var.
İyice oraya beyaz bant sar sar sar, sonra onu tak sıkıştır.
20.000 abonede bir çekilişimiz daha var. Daha 3 yavru daha dağıtacağım ona göre.
İyice oraya beyaz bant sar sar sar, sonra onu tak sıkıştır.
Ya üzülmeyin. Gerçekten üzülmeyin. Daha 3 yavru daha dağıtılacak. Bununla ilgili dediğim gibi bu yavruların ikisi kangal olacak. 10.000 aboneye az kaldı. Yani bir iki güne bir kangal yavru çekilişi gelebilir. Alabilirsin kardeşim. Tabii ki de yavrunun takibini yapacağız. Osman dilersen hediye edebilirsin. Bak şu an bir çark daha çevirebilirim. <laughs> Bakın bu arada köpeğin anne babasını göstereyim ben. Hazır herkes buradayken. Osman. Baba bu. Abi mesajlar bırakmıyor ki. Yeni mi aklına geldi bu Instagram'ın mesaj atmak?
Bakın babayı gösteriyorum. Baba bu arkadaşlar. Türkiye şampiyonu ve karakter abidesi bir köpek. Anne de bu. Zaten gebe şu an. Osman'ım bak, annenin daha önceki yavrusu bu. Nasıl bir yavru attığını gör. Evet. Türkiye şampiyonu bir erkek. 30 tane köpeğin arasından şampiyon birinci gelmiş bir erkek. Irkının en iyisi. Çekiliş sonuçlandı arkadaşlar. Osman Karabacak kazandı. SS'ini ben paylaşırım Instagram story'imde. Gerçekten şanslıymış. Bak Osman, daha önceki yavruları. Dişi bu. Fatih abim, hayırlı Ramazanlar. Gecen güzel olsun, baş tacısın. Fatih abi de iki tane yavrusu var Zara'nın. Fatih abi iyi bilir nasıl bir kanatlı olduğunu. O yüzden alan arkadaş çok şanslı. Evet arkadaşlar. Ona bir eş ayarlarız Osman. Allah'ın izniyle. Abi görüşürüz. Kal sağlıcakla. Dediğim gibi 10.000 abonede Kangal çekilişi yapacağız. Sivas'tan bir kıymetli abimiz, Temel abim hediye edecek yavruyu. Onu da kaçırmayın bence.
Tamam kardeşim. Instagram'dan bir yayın açarım ben de yarım saat sonra gelirsiniz. Kalın sağlıcakla, hayırlı Ramazanlar diliyorum.